Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam yine karşınızdayız. Karşınızdayım.
Karşınızdasın.
Ee, her zaman dediğim gibi e,
Ha.
bir şeyler için çabalıyorum. Yorum, öneri ve abonelikler benim için çok değerli sayenizde. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz böyle şeylere merakları varsa. Ee, ileride çok farklı, çok değişik düşüncelerim var. Başarılı olabilirsem ki bu sizlerin sayesinde olur ancak. Yani ne başarabilirsem sizin sayesinde başarabilirim. Ee, çok fazla uzatmayayım. Böyle biraz sade duruyor. Ee, balığımız var.
Balık var.
Ee, hamsi balığı diyelim.
Baklava var.
Güzel buğulaması var burada.
Baklava var.
Şöyle hani gösterelim bakın.
Özür.
Şu şekilde. Şimdi Karadeniz'de, Rize ya da Trabzon'da bilmiyorum, böyle bir hamsili baklava muhabbeti dönüyor.
Baklava var.
Yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Ama nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum ben.
Baklava var. Baklava var.
Fakat ben baklavayla yiyeceğim. Sürpriz olsun diyecektim ama baklavayla yiyeceğim.
Evet, baklava var. Baklava var.
Ee, biraz bir baklava aldım bakın.
Aferin.
Şöyle. Onunla beraber yiyeceğiz.
Aferin.
Ee, başlıyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu.
Başla hadi.
Balığımızı aldık.
Al.
Baklavamıza güzelce batırdık bakın.
Oh, yarasın.
Hamsili baklava.
Bu neye benzedi şimdi, bir dakika.
Hı?
Neye benzedi onu düşünüyorum. Nugget'la patatese benzedi. Çok saçma oldu.
Sizin gene hoşunuza gidebileceğini sanmıyorum.
Evet.
Çok güzel bir tadı yok şu an gerçekten.
Evet. Ben denemedim ama olsun.
Ben sizin yerinize denemiş oluyorum.
Aferin. Oy. Onu yapacağına şey yapsaydın ya. Aklıma güzel bir şey.
Ne diyorsun oğlum?
Baklavayı ortadan kesseydin ekmek gibi iç- içine balık koysaydın. Çok iyi olurdu bak. Çok kötü. Güzel mi bak? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Duymuyor. Güzel mi? Ha, lokma var. Güzel mi? Aa. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Konuş.
Aslında hiç güzel değil ama yiyorum.
Heh, Allah şükür dili geri geldi.
Şimdi beni yanlış anlamayın. İki tanesini birine ayırmam lazım. Yani bitirme sözümü verdim ama şaka değil gerçekten. Canı çekti, istiyor. İki dilimi bırakacağım. Sonra demeyin söz verdi. Hani söz verdim, yemeğe yerim. Şaka değil. Ama bir söz verdim, bırakmam gerekiyor.
Oh gör, oh yarasın. Oh şimdi ne güzeldir. Yarasın yarasın. Var mı bize?
Hı?
Var mı bize? Yok galiba. Hadi ben gidiyorum. Yeniden geldim.
Bakın balığın... <clears throat> Oğlum bir bak oradan bakayım. Belli oluyor mu?
Ne?
Oğlum buradan. <laughs> Belli oluyor mu balığın kılçığı diyorum.
Evet.
Ne?
İyi.
Buraya da bir parçası düştü.
Ben de şuradan. Şimdi seni dövme vakti. Videonu sabotaj edeceğim.
Gerçekten bu biraz güzel değil. Hani o denen hamsi, hamsili baklavayı nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama bu şekilde yediğim ı-ı,
Kesin öyle. Hı hı.
hiç tavsiye etmem.
Bence de.
Dediğim gibi söz verdiğim için o iki dilimi saklamam gerekiyor. Yapma oğlum, <laughs> boş ver. Yapma bir daha ne olur. Ee,
Onay verdim.
dediğim gibi e, yorum ve önerileriniz benim için önemli. Aklınıza gelen yapmamı istediğiniz varsa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Abonelikler çok önemli. Böyle şeyleri merak olan arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. İleride gerçekten çok farklı düşüncelerim var. Özellikle doğayla ilgili. Yani ancak sizin desteklerinizle olabilir bu dediklerim.
Benim duası.
Bugünkü videomu da seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla.